altı siyasi parti grubuna ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen ancak grubu bulunmayan altı siyasi partiye üye bildirmeleri için yazı yazıldı. Yazımızın sonucunda beş siyasi parti grubu ile grubu bulunmayan altı siyasi parti üyelerini başkanlığımıza bildirdi. İYİ Parti ise komisyona üye vermeyeceğine dair yazısını bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde başkanlığımıza göndermiştir. Son olarak İYİ Parti ile bir kez daha şifahi olarak yapılan görüşmede komisyona üye vermeyecekleri kesin bir şekilde anlaşılmıştır. Bunun üzerine siyasi parti grupları ile yapılan istişareler neticesinde boş bulunan üç üyeliğin siyasi parti gruplarının mevcut üye oranlarına göre dağıtılmasına karar verilmiştir. Bu doğrultuda siyasi parti gruplarının komisyona verecekleri üyeliklerin sayısı mevcut üye oranlarına göre yeniden hesaplanmış olup buna göre Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi gruplarına birer ilave üyelik düşmüştür. Bu üyeliklerin tamamlanması hususunda mezkûr siyasi parti grupları ile yapılan yazış